Hanımlar beyler, Türk televizyon tarihinin en çok yayınlanan dizilerinden biri olan Arka Sokaklar'ın 700. bölümünü kutlamak üzere toplandık. Aha bakın kimler var.
Burası boş müdürüm. Anlaşılan haberi alıp tüymüşler.
Evde iki tane bebe var ya.
<laughs> Tamam, doğru.
At silahını polis! Elini kaldır!
Orta. Değil. Ne bileyim ben Oya Hanım ya.
Bunlar bizim takipte olduğumuzu anlayıp saldırı tezgahı düzenlemiş olmasınlar.
Ne? Harf ver, harf.
Ay bastım.
Kansas'ı dön, hemen orada. Solda, Orta Amerika yani.
Öfkelenme, kızma, sinirlenme.
Hadi be oradan.
<laughs>
Harf alayım.
Harf verelim.
Herkesin derdine koşarken iyi. Bizimki mi fazla geldi ya?
Üzgün alkış geliyor. Üzgün alkış geliyor koşun.
Üzgün alkış geliyor.
Arka Sokaklar oyuncularının konuk olduğu kelime oyunu Perşembe günü TV2'de.